Aleyhisselatü Vesselam لِلشَّهِيدِ عِنْدَ اللّٰهِ سَبْعُ خِصَالٍ. Başka bir rivayette de sittu hisalin. Allah yolunda şehit olan kimsenin altı hasleti vardır, özelliği vardır. Öbür rivayette de yedi tane özelliği vardır. Allah yolunda canını vermiş olan şehit olmuş, olmuş kimsenin. Evet, yughfaru lehu fi evveli duf'atin min demih. Kanı akar akmaz bütün günahları siliniyor. Allahu Ekber. Düşünün, yapmış olduğunuz bütün günahlarınız bir anda ne oluyor? Siliniyor. Halbuki bu şehit olurken de kardeşler hani hadislerde geçiyor. Bunun çekeceği acı nedir? Sadece bir cimcikleme kadardır. Ve bir karıncanın ısırması kadardır. Aslında ölümü de çok rahat. Hatta ulema diyorlar ki hani ölüm bu kadar rahat ol- olduğu için şehadette hiçbir ecri bile olmamış olsa akıllı olan bir insan sırf rahat ölmek için şehadeti temenni eder. Öbürü hani canını verirken bayılıp ayılıyor, acılar çekiyor. Hatta bazı rivayetlerde geçiyor sanki ruhu çekildiği zaman tabi günahına göre sanki yünün içinden dikenli şeyler çekiliyormuş gibi. Hani yünü ne yapar? Koparır çıkarır. İşte o şekilde tırnaklarından, ayak tırnaklarından ruhu çıktığı zaman çok acılar çekiyor. Ama şehit kesinlikle bu acıları çekmiyor. Evet, bütün günahlar ne oluyor? Gider diyor. وَيَرَى مَقْعَدَهُ مِنَ الْجَنَّةِ. Ölmeden önce cennetteki yerini görür diyor. Düşünün son anda böyle cennetteki makamını görüyor, orada şehit oluyor. Ne kadar mutlu bir ölüm. Ne güzel bir ölüm. Yani ondan sonra artık tamam bu adam müjdelenmiştir artık. Kıyamet, miyamet, o zorluklar falan demek ki garantisi var. Ve yucaru min fitnetil kabir. Kabir fitnesinden emin olacak. Münker ve nekir gelip hesaba çektiği zaman şehit adamı böyle bir fitneye düşüre, düşürmeyecek. Men rabbuke, men e, nebiyyuke, ma dinuke vesaire. Hani münker ve nekir hesaba çekecek. Kafirler ha ha la edri diyecekler, azap görecekler. Orada fitneden, yani o kabir fitnesinden emin olacak. Ve ya'menu yevmel feza'il ekber. O büyük kıyamet gününde insanların çokça korktuğu, korkularından dolayı sarhoşça böyle dolaştıkları, birbirlerine çarpıp düştükleri, kadın hamile olan kadınların çocuklarını düşürdükleri, emziren kadının çocuğunu fırlattığı öyle bir günde emin olacaklar. Korkmayacaklar. وَيُوضَعُ عَلَى رَأْسِهِ تَاجُ الْوَقَارِ الْيَاقُوتَةُ مِنْهُ خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا عَلَيْهَا. Onun başına vakar tacı konacak ki o kadar muazzam bir taç konuyor ki oradaki var olan bir yakut taşı dünyadan ve dünyadaki içindekilerden çok daha nedir? Değerlidir. Allahu Ekber. Dünyanın bütün hazinelerini satsanız, mülklerini satsanız o yakutu satın alamazsınız. Evet. Ve yuzevvecu Sinteyni ve seb'ine zevceten minel huril in. yetmiş iki tane huri indan, yani gözleri iri olan, gözleri muazzam mükemmel olan, hılkati yaratılışı, yaratılışı mükemmel olan, tertemiz, sadece eşleri için yaratılmış olan, hiçbir beşerin dokunmamış olduğu, kırk sene boyunca güzelliğine bakıp da gözünü alamadığı, dünyaya bakacak olursa güneşten daha fazla dünyayı nurlandıracağı, onun bir kokusu hani erkek dünyaya böyle inecek olsa bütün her tarafı kuşatacağı, affedersiniz onun bir tükürüğü bile denizlere düşecek olsa denizleri tatlandıracağı o muazzam yetmiş iki tane huriyle ne yapılacak? Evlendirilecek. Yani düşün, bekar olan bir insan böyle bir şey işittikten sonra nasıl hani oturuyor da halen evleneceğim der, bilmem ne der, yani insan şaşırıyor yani. Tabi bu evliler için de geçerlidir fakat tabi sabretmek lazım ama ben şaka yapıyorum, hemen şehadet için acele etmeyin. Zamanı gelince inşallah Rabbim şehadeti nasip eder ama insan istiyor ki bu kafirlere ağır darbeler versin. Bu kafirleri Rabbim elimizle onlara azap etsin. Evet, yetmiş iki tane huriyle evlendirilecek ve yuşeffa'u fi seb'ine min akaribihi ve akrabalarından şefaate layık olan yetmiş kişiye de şefaat edecek. Yani cenneti kazanmayla beraber, o yüksek makama gelmeyle beraber bir de düşünün ki şefaat edecek. Ya Rabbi bunu affeyle. Allah Teala diyecek ki senin hatırı için ben onu affe, affettim. Ya Rabbi bunu azap etme. Kulum senin hatırın için onu kurtardım. Ya Rabbi bu kardeşimin derecelerini yükselt cennette. Senin hatırın için onları yükselteceğim. Düşünün yetmiş kişiye ne yapacak? Şefaat edecek. Yani bu kadar büyük fazileti var kardeşler şehadetin. Yani bu büyük fazileti Aleyhisselatü Vesselam çok iyi bildiğinden dolayı bu sadece bir parçası, o kadar çok müjdeler var ki yani onu şimdi biz giremeyiz, vakit çok uzun sürer. Yani Allah yolunda şehadetin fazileti büyük. Allah yolunda cihad etmenin fazileti büyük. Bakın bir devenin üzerinde bir söğüt sağımlık kadar duracak olan kişiye cennet vardır diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani bir sabah bir gazveye çıktın, olmadı geri döndün. Cenneti garanti ediyorsun. Bir akşam gazveye çıktın, belki birkaç mermi sıktın, komutan dedi ki çekiliyoruz. Cenneti garanti ettin. Bir de düşün sürekli gidip geliyorsan, sebat gösteriyorsan, acaba senin durumun nasıl olacak? Bu kadar büyük bir fazilet var. Bu büyük nimetleri kaçırmayalım, sebat gösterelim.